Arkadaşlar selamünaleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Ben bugün vlog çekmeme kararı almıştım. Dinlenme kararı ama minnoşum o kadar keyifli ki. Dedim ki bugün anılarımız en güzel yerini alması lazım bu güzelliğin. Ders hazırlandı Elif Minnoş'u. Bugün Hasan hocamızla haftanın son dersini yapacağız Allah izin verirse. Bugün günlerden cuma. Cuma'nın feyzi, bereketi, güzellikleri hepimizin üzerine olsun inşallah. Hayırlı cumalar, değil mi anneciğim? Saat iki buçukta dersimiz var. Ben evi toparladım. Yani süpürüyordum daha doğrusu. Elif Ada'yı giydirdim, onu buraya aldım. Ben de hemen hazırlanacağım, namazımı kılacağım ve Yasin okuyacağım. Bunun için yirmi beş dakikamız var ama Hasan hocam muhtemelen çeyrek varken falan gelir. O zamana kadar da her şeyimizi yetiştirmiş oluruz. Sizler nasılsınız? Sizler de iyisinizdir inşallah. Hadi bakalım. Güzel bir ders, güzel bir gün olsun inşallah. He annem. Başladı mı dersin? He, başladı mı? He?
Güzel kız.
Kim gelmiş?
Kavala kurabiye.
Kim gelmiş?
Gülüşü. Aman, aman parmakları güzel parmaklarım benim. Küçük küçük parmaklar.
Onu yapmayalım, tamam mı?
Küçük küçük parmaklar.
He. Öğretmene güzelce anlat sen. Dün ne yaptık bir söyle.
Prenses.
Nerelere gittik? He? Ama babamız da mesaideydi.
Evet.
dokuzda geldi. Vallahi yedik, içtik, gezdik, geldik hocam.
Oh oh.
Değil mi annem?
Oh ne diyor.
<laughs> Elif.
Allah'ım gülüşlerine ya. Prensesim benim. Güneşleri açı açı veriyor evde.
<laughs> Evet.
Kuşum. Hadi anlat biraz Hasan abine hadi. Hadi anlat dün anneyle neler yaptınız. Anlat bakalım biraz prensesim.
He? Evet.
Güzel kızım. Kuşum.
Gezdik annemle de. Değil mi kızım? Kafede oturduk vallahi öğretmenim de.
Kız. <laughs> Kız. Kız prenses. Yerim yanaklarını. Yerim o tatlı yanaklarını.
Bakışa bak.
Kuşum. <laughs>
Nasıl seviniyor ya.
Kavala kurabiye. <laughs>
<laughs> Hop gözlere. Ne diyor ne diyor sana öğretmenin?
Prenses.
He? Bakışa bak. Evet.
Cimcime.
Elif. Minik kuşumun dersi bitti. Hasan hocamızı geçirdik. Değil mi anneciğim? Ben şimdi kendime buz gibi bir soğuk kahve yapacağım arkadaşlar. Buna çok ihtiyacım var. Bir soğuk kahve yapayım. Elif Ada'nın ilacını vereyim. Namazımı kıldım Hasan Hoca gelmeden. Ama Yasin okuyamadım.
Anneciğim oh kotunu çıkaralım da rahatla, tamam mı? Kot şortunu. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Geçen sene aldığım hiçbir şey bu sene olmuyor belli. Olsun. He? Dar olmuş. Bir tık sıkmış olabilir beni anneciğim de. Çok da değil ya, iyi yine. Kullanabilir bir müddet daha. Ziveri Elif Ada kestirdi, kalktı bir yarım saat. Babamız bugün, yarın, hatta pazar günü bile Belek'te çalışıyor olabilirmiş. Dün gece dokuzda geldi. Bugün de öyle olacakmış. Çamaşırlar bitti. Makinede çamaşırlar serilecek. Onlar beni bekliyor. Merhaba şanslı. Ee, Elif Ada'nın şimdi ilacını vereceğim. Karnını doyuracağım. Çamaşırları sereceğim. Daha bulaşıklarımı bile toparlamadım. Kahvemi içtim mis gibi. Kızım uyuyorken kendime soğuk kahve yaptım. Aa, dün aşırı yoruldum ama insanın vücudu yoruldu mu dinlenir geçer. Fiziksel yorgunluk. Ama mental yorgunluk da yürek yorgunluğu vermesin Rabbim kimseye. Amin. Şimdi ilacını içireyim Elif Ada'nın. Şansı da yerleşti buraya. Evet, şansı da burada. Evet, yat annem kardeşinin yanına. Oy, siz böyle çok güzelsiniz. Yat kardeşinin yanına. Aferin sana. Annem kardeşin yanına mı gelmiş? Hı? Hadi verelim ilacını ve işlerimizi halledelim. Akşama da düşünürüz ne yapacağımızı. Sokulmak için elinden geleni yapıyor Elif Ada'nın yanına. Öyle mi Elif Ada? Elif Ada daha uyuyacak. Annem bak bak bak. Bak şimdi bak. <laughs> Yerleşemedi bir türlü. Bak bir daha deniyor yerleşmeyi. Elif Ada bir sarıp sarmalasa. <laughs> Çok istiyor onu şu anda. Onun elinin üstüne yatmaya çalışıyor. Al. Hah. Oldu mu şimdi? Oldu mu? Ha? <laughs> Olmadı mı? İlla o Elif Ada <laughs> şanslı. <laughs> Seni sevsin. Gel. Gel sevsin işte. Sevsin. Arkadaşlar Elif Ada'nın karnını doyurdum, uyuttum. Çamaşırlarımı serdim. Şimdi akşam için taze fasulye yapmaya karar verdim. Kendime yemek yapacağım. Güzel, sağlıklı yemek yiyeceğim. Ee, taze fasulye, bir de Gökçenur canımın içi erişte yapmıştı. Ee, erişte yapacağım yanına ve e, yoğurtla erişte taze fasulye yiyeceğim. Yanına bir de kuru soğan keserim. Hmm, mis. Bugünün menüsü böyle. Şimdi fasulyeleri ayıklıyorum. Sonra güzelce dilimleyeceğim ve pişireceğim. Kuzular hala uyuyor. Şansı da burada uyuyor.
Ben de yemeğimi hazırladım arkadaşlar. Taze fasulyem, eriştem ve yoğurdum. Balkonda yiyeceğim. Elif Ada'yla şanslı uyuyorlar hala. Fatih mesaide ve bugünlerce daha sürecek gibi duruyor. Ben de tek başına yemek yiyorum. Soğanımı da kestim mis gibi. Şimdi yemek vakti. Çok acıktım yemek yaparken. E, meyveyi aç karnına yemeye çalışıyorum. E, şekeri alkole değil, e, dönüştürmesin diye. Meyveyi her zaman arkadaşlar sabah da yiyecekseniz, akşam da yiyecekseniz önden yiyin, şekeri çevirmesin. Yani o da sonra alkole çeviriyor vücudu, vücutta. Meyveyi yemekten önce yedim. Şimdi yemeğimi yiyeceğim ve çay demleyeceğim. Kendime güzelce çayımı içeceğim. Arkadaşlar videomuzun ikinci gününden <laughs> hepinize selamünaleyküm. Saat şu anda dört buçuk, ikindi ezanı da okundu. Ben bugün hiçbir şey yapmadım. Yapasım gelmedi. <laughs> Hala Elif'le anne kız günü yaptığımızın yorgunluğu var üzerimde ama daha iyiyim bugün. Gece de geç uyuyoruz ya Elif Ada'yla. Pulse oksimetre okumuyor mu? Ara ara uyku apnesi mi yaşıyor bilmiyorum ama böyle sürekli makinesi ötüyor. Onu takip etmek için sürekli kalk yat kalk yat sabaha kadar böyle iyice sersemliyorsunuz. Sonra hiç uykumu alamamış gibi uyuyor, uyanamıyorum yani saat on birden önce de. Neyse velhasılı iyi olsun da evet. Ee, bulaşık makinemi toparladım, evi toparladım, yatakları bir kapattım. Şimdi Elif Ada'yı banyo yaptıracağım Allah'ın izniyle. Bugün Fatih yine mesaide ve hatta bugün çok geç bile gelebilirmiş. Nesibe'yi davet edeceğim. Elif Ada'yı bir duşa koyacağım. Mis gibi bir banyo yaptıracağım. Eğer yarın Fatih yani işi yetiştiremeyecekler için yarına, yarın son gündü. Pazartesi salıya kalabilir ama ben yarın büyük ihtimalle iz-, yani gelmeyeceğim. Diğer mimara bırakacağım burayı diye dedi. Bugün herkes oradaymış. Bakalım belki de gitmek zorunda kalır yine. Eğer yarın Fatih evde olursa Elif Ada'ya otokoltuğu bakmaya niyetimiz var arkadaşlar. Artık otokoltuğu bizi çok zorluyor. Elif Ada büyüdüğü için o dönen otokoltuklarından alacağız. Hem de güneşe çok kalmasın, istediğimiz zaman yönünü iç koltuğa doğru da çevirebiliriz diye düşündük. Hem de arabaya yerleştirirken artık kollarım tutmuyor. Böyle yan çevirip direkt koltuğa yerleştirip sonra geri koyacağım. Çünkü kaldırıp arabaya içine koymamız çok daha zor oluyor. Bu askıları var ya koltuğun, emniyet kemeri. Heh. Onlar da Elif Ada'ya dar geliyor. Çok zorluyoruz takarken. O yüzden bir otokoltuğu bakacağız. İnşallah birebir gidip görelim, Elif Ada içine oturtalım diye düşünmüştük. Benim de pijama takımlarına ihtiyacım var. Pijama takım falan bakacağız. Yani bir sürü işimiz var aslında ama bakalım ya nasip. Hadi duşa girelim Elif Ada. Hadi anne seni bir yıkasın. Hadi bir bıcır bıcır yap. Yarın o yüzden bırakmak istemedim. Üstünün haline. Her gün iki kombin Elif Ada da bu dün geceden kalan Zespirası'nın Lekesi ilacının. Banyo yaptıracağım diye çıkarmadım. Anneciğim yapma onu. Mamasını işte artık uyuma zamanı. Uykusu var da. Ondan böyle yapıyor ama duş al. Ondan sonra mis gibi uyu, tamam mı? Sabah topladığım çamaşırlar vardı arkadaşlar. Onları katladım. Yerlerine yerleştirdim. Bir güzel. Şimdi çamaşırlarımı sereceğim. Bu arada darmadağındı. Çok şükür hallettim. Burada ütülenecekler var. Onları da hallederiz inşallah. En kısa <laughs> sürede diye. Şimdi çamaşırlarımı sereceğim. Elif'a da çok güzel uyuyor. O yüzden hiç onu rahatsız etmeyeceğim. Uyandıktan sonra banyosunu yaptırırım inşallah. Buradan da çıkıyoruz. Kolluklarımız kaldı bu sene kullanamadan. Belki nasip olur, almıştık ama denize gidemedik bir daha Elif'a da rahatsızlanınca. İnşallah iyi olsun. Havalar güzel olursa yine gideriz. Oh, oh. Banyosunu yaptı teyzeleri minnoşum benim. Böyle kıyafetlerini de buraya hazırlamıştım. Şimdi güzelce kurulayacağım. Mis gibi banyo yaptı kızım benim. Saat yedi oldu ama oh, rahatladı vücudu. Nesibe de geliyor arkadaşlar. sekiz gibi gelecek inşallah. Hemen minnoşumu giydireyim güzelce, kremleyeyim vücudunu. Oh, rahat etsin anne kuzusu. Hele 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 hele. O kadar mutlu oluyor ki suda, seni yerim ben. Ya Allah'ım, baba çok yoğun çalışıyor. Seni yoksa denize götürürdük biz ya. Evet. Evet. Gidelim mi? Gidelim mi aşkım? Hele şunu yarabbim. Arkadaşlar, oh, minnoşumu bir güzel yıkadım. Temizledim, pakladım, kremledim. Saçlarını kuruttum. Çok şükür buraya getirdim. Oh, mis gibi oldun annem. Sağlık suların olsun bir tanem benim. Arkadaşlar nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Ben akşam namazını da kıldım. Çok şükür yetiştim. Elif'e de minnoşun da mamasını verdim ve uyuttum. Şanslı. Efendim anneciğim. Efendim. <laughs> Efendim aşkımsın. Efendim. He. He. Al seni sıkıştırırım bak. Sıkıştırırım seni. Sevsin mi anne seni? Sevsin mi? Ben namaz kılarken namazlamın önüne oturuyor. Çekiyorum yeniden geliyor oturuyor. Çekiyorum yeniden geliyor oturuyor. Sen çok mu seviyorsun anneyle namaza durmayı? He? Nesibe'yi bekliyorum arkadaşlar. Tuvalete ders çekilecek, onları satın almıştık da. Ee, Nesibe'yi bekliyorum. Saat sekiz gibi gelirim demişti. Saat sekizi yirmi geçiyor. İnşallah birazdan gelir ve keyifli bir gün geçiririz. Günlerdir akşamları yalnızım. Yani Fatih dokuz dokuz buçuk gibi geliyor ama çok yorgun geliyor. Şu anda hala Belek'te, şantiyedeler. İşi yapmaya, bitirmeye çalışıyorlar. Allah Allah Allah. Annem, annem, vallahi ben bunu çevelim ya. Beni sev diyor. Zorla, zorla mı seveyim seni? Sevmek istemiyorsam, sevmek istemiyorsam zorla mı seveceğim yine de ben seni? He? Zorla mı seveceğim? Allah! Çok tatlı bu. Çok tatlı bu oğlan.
Sessiz, sakin, dingin bir günde arkadaşlar. Elif Ada'yı banyo yaptırdığım için de çok mutluyum. Yarın çünkü Fatih evde olursa, ki hala belli değil. Belki de çalışacak. Belki de Fatih gitmeyecek ve diğer ustalar çalışacak. Bilmiyorum artık nasıl bir program yaptılar. Ee, dışarıya çıkıp Elif Ada'nın şu otokoltuğu işini halletmek istiyorum. İstiyoruz inşallah. Öyle Nesibe gelince kendimize vakit ayıracağımız güzel bir gün olacak. Özledim onu da, tam iki aydır falan görüşemiyoruz. Bu arada unutmadan, onu unutacaktım neredeyse, çayımı demledim. Saadet'in Zeynep'lere getirdiği hediyeyi vereyim. Çıkarayım şuraya, kapıya asayım, gözümün önüne koyayım. Yoksa ben onu da unuturum. Minnoşum da uykuya daldı çok şükür. Nesibe'ye dedim ki Nesibe gelirken çay, çekirdek alır mısın? Çünkü Fatih'e dün aslında süt aldırdım, Elif Ada'ya bebe bisküvisi aldırdım, ekmek aldırdım akşam gelirken ama e, çekirdeği unutmuşum. Nesibe'yle çıtlarız, iyi olur. E, saat yedide yazdı geleceğim diye. O yüzden belli oldu bir saat önce. Çayımı demledim, onu bekliyorum. Şimdi yatsı ezanı okunacak sekiz buçukta. Onun okunmasını da bekliyorum. Eğer yatsı ezanımı da kılarsam bugün çok rahat bir şekilde gönül rahatlığıyla Nesibe'yle oturup gönül rahatlığıyla keyif yapabilirim. E, vakti geçtim çok zor oluyor ama böyle vakitlice hemen hızlı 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 kıldım mı Rabbim hepimize nasip etsin. Gerçekten daim olmayı, e, önemli olan daim edebilmek, sürekliliği. İnşallah ben, bana da nasip olur, ne diyeyim. Tatlınla gelemezsin Nesibe, tatlınla gelemezsin. <laughs> Hadi bakalım. Hadi gel. Gözlerimiz yollarda kaldı.
İyi akşamlar.
Buyurun. İyi akşamlar. Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Allah'ın tatlısıyla gelmiş. Aleykümselam Zeynep.
Zeynep bak.
Kardeşe geldin mi sonunda?
Bak bakalım şöyle.
Hoş geldin. <laughs> Hoş geldiniz. Allah'ım geçin geçin. Gel şanslı. Gel. Zeynep'e hemen yastığı koyayım ben. Hoş geldin. Aa, Nesibe kızıma doğum günü hediyesi. Aç bakayım teyzesi.
Bakalım beğenecek misiniz?
Görüşemiyoruz iki aydır bakalım.
Ben
Zeynep, Zeynep koltuğa oturdu.
belki bir ay oldu yani bunu alalı.
Ay çok güzel.
Can atıyordum Elif Ada'ya vermek için.
Allah'ım çok güzel. Allah'ım küçülmez kız bu, anca olur Elif Ada'ya.
İnşallah olur ya. Olur da bu üzeri. Gerçi siz kısa sevme, kısa giymeleri seviyorsunuz.
Olur olur, esnek şeyi. Tabii crop seviyoruz biz.
Ha.
<laughs> Nesibe, çok güzel, teşekkür ederiz.
<laughs> Güle güle giysin ya. Doğum günü için de.
Vallahi Allah razı olsun, iki ay sonra ulaştırabildin. <laughs> Teşekkür ederiz.
Anca biz yaylalıyız.
Aa, sağ ol kızım benim. Vallahi hoş geldiniz. Hoş geldin. Hoppak hoppak hoppak. Hoppak. Kızım gelmiş benim ya. Kızım gelmiş benim. Evime melekler konmuş bugün ya. Ay hoş geldin Zeynep. Hı, teyzesi.
Uyan da sevelim seni ya. Uyan da sevelim aşkım.
Yeni uyudu teyzesi, uyansın da sev. Tamam mı?
Dinlensin biraz.
Evet.
Ay ay yavaş yanarsın.
Arkadaşlar biz şöyle soframızı hazırladık. Badem kırıyor Mehmet abi de sağ olsun bize. Nesibe de burada. Çocukları da içeriye koyduk. Mehmet abi dedim çay var gel gitme. Çay iç öyle git. Valla Gülderen de içeride kızlara bakıyor. Elif uyuyor gerçi de Zeynep de çizgi film izliyor. Biz de keyif zamanı keyif yapacağız inşallah.
Evet. Herkese.
Arkadaşlar şimdi Nesibe'nin yaptığı ne tatlısı Nesibe?
Etimek, etimek tatlısı.
Etmek tatlısı yapmış. Onu ıslattım. Üstüne de bu ne? Krem şanti mi puding mi?
Puding var altında, üzerinde krem şanti var.
Ha, iki üç tur var. Bununla uğraştın mı gerçekten?
Bunu biraz bozdum ama olsun.
Yapmak için. Allah razı olsun.
Ah, değer senin için.
Vallahi teşekkür ederiz. Bir sürü de şey getirmiş.
<laughs> Daha güzelini yapmak isterdim ama.
Bu bahçenin kav kavunu mu?
Ha, bahçemden.
Bizim o kavunlar mı?
Evet evet.
Salatalık mı kavun mu diye tartışmamız.
Değil. Ha evet.
O değil mi?
Onlar kavunmuş.
Ay maşallah.
Kavun çıktı oradan.
Burada da arkadaşlar şey kabak. Bu eriğin adı ne Nesibe? Bunlar da çok güzel ama yumuşamaya başlamış biraz. Bunun sertini ben çok beğeniyordum.
Aa, ne eriği diyorlar buna ya. Bir şey demeye de çekiniyorum şimdi.
Mürdüm değil.
Ha, mürdüm mü?
O uzun olan değil mi? Bu yuvarlaklara daha farklı bir şey deniyor değil mi?
Bu yuvarlak. Ha, Ben şu an tam ismini bilemeyeceğim.
Çok güzeller.
Bunlar da annemlerin bahçelerinden.
Teşekkür ederim vallahi, Allah razı olsun. Kabak da var.
Afiyet olsun.
O gün kabağı vermedim diye üzülmüştüm. Bak kabak koymuşsun.
Değil mi? Nasip oldu.
<laughs> Aynen.
Daha çok şey getirmek isterdik ama.
Yo, Allah razı olsun. Daha ne getireceğim? Hadi yiyelim. Fatih de geldi şimdi. Saat on oldu ama geldi çok şükür. Arkadaşlar frozen yaptık. Fatih de geldi. Saat on gibi bize katıldı. Hep birlikte şimdi meyveli, karışık meyveli. Bakalım hangilerini alacaksınız. Hadi afiyet olsun.
Nasıl annelerin derdi hepsi aynı.
Arkadaşlar Nesibeleri uğurladık. Zeynep, Beray ile Elif Ada da yan yana yattılar. Nesibe teyzesi onları el ele tutuşurken çekmiş. Oy, siz el ele mi tutuştunuz kardeşinle? İki tane melek evimde. Evimi bereketlendirdiler, şenlendirdiler. Bana da çok iyi geldi. Fatih saat on gibi geldi. Merhaba şanslı. Merhaba anne. Ee, Fatih de bizimle birlikte çay içti. Frozen yaptım sonra frozen içtik. Karışık meyveli. Çok güzel bir gün oldu. Az önce uğurladık. Ben bulaşıklarımı toparladım. Evet anneciğim. Elif da kazayla altını batırdı. O yüzden üzerini değiştirdik. <laughs> Evet. Bugün Elif da action'lı günündeydi. Mama içirdim, keprasını verdim. Oh dedim ya, rahatlıkla içirdim, bu sefer zorlanmadım derken Elif da bir kustu fışkırarak. Nesibeler <laughs> buradayken. Sonra da altına batırdı. Elif Ada'yı bir görseydiniz bugün. Bol action'lıydı. Ama keyfi yerinde çok şükür, sıkıntı yok.
E, mamadan sonra birden öksürük geldi. Öksürünce onu tolere edemedi çıkaracağı balgamı ve hepsini kustu. Şifa olsun diyelim inşallah. Bugünlük de bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Fatih hemen yattı. Aşırı yorgun. Yarın evde olacak ama inşallah e, diğer mimarı erken gönderip yarın o takip edecekmiş. Belek'te pazar günü. altı gibi onu göndermişler. Fatih de onda geldi arkadaşlar. Velhasılı iş yorgunluğu, vücut yorgunluğu var Fatih'te bolca da. Dinlensin. dört beş gündür hatta on gündür falan yoğun çalışıyorlar. Ama dört beş gündür tamamen mesaide, akşamları geç geliyor. Bugünlük de bizden bu kadar olsun dediğim gibi. Dualarınızda hem Zeynep Beram'ı hem bütün özel çocukları, Elif Adam'ı da içinde unutmazsanız çok çok mutlu olurum. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve arkadaşlarınıza isterseniz önermeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hayırlı geceler. Biz artık Elif Ada'yı yatağına götüreceğim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.